Nasılsınız? Hoş geldiniz köyümüze.
İyiyiz, Allah razı olsun.
Ahmet Bey, başkanım hoş geldiniz. Biliyorsunuz derneğimizin şöleninde bize yardımcı oldunuz. Allah razı olsun sizden. Teşekkür ediyorum. Ee, biliyorsunuz geçen gazetelere buranın sanayi olmaz, olmaması için bir şey yazdım. Gördüğünüzü mü bilmiyorum. Köygaz gazetesine yazdım, İskenderun gazetesine yazdım. Şimdi bu taraf orman.
Burayı sanayi yapmıyorsun.
Köyümüzün bu tarafı orman.
Evet.
Benim köyde bir herhangi bir metre yerim yok.
Evet.
Bu tarafı ekmediler ki bu köylü buradan nefes alsın diye. Bu aşağılar köylümüzün hepsi bilirler. Çokları mezar açtılar, bilmem mezar taşları var, bilmem ne var. Yani şuradaki göllü düzle buranın hiçbir farkı yok. Yani orası sit alanıysa burası da aynı şekilde sit alanı olması lazım.
Evet.
En azından oraya biz daha önceden mesela seyir tepesi yapılacak diyerek çok güzel diyorduk. Allah razı olsun başkanımdan öyle bir şey yapacaklar diyorduk. Ama sanayi olduğu zaman benim evimin önünde bir tane tamirci var. Akşama kadar tak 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 tı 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 ta sekiz dokuza kadar devam ediyor. Burada da bu, buradaki gürültü köyümüzü rahatsız ediyor. Nefes alacak yer yok. Başka bunların hayvanlarını sürecek, bilmem ne edecek, yani şey yapacak yer yok yani. İskenderun'da şu andaki çok katlı parkın, otoparkın yerinde ne vardı biliyor musunuz? Ben çocukluğumda orada pazar yeri vardı. Ne oldu? Pazar yeri her taraf genişledi. Eski benim yaşımdakiler bilirler. Orada pazar yeri ne yaptı? Kenara kanal sanayine gitti. Oradan da etrafı bina olunca bu sefer nereye geldi? Şimdiki yere geldi. Eskiden otogar neredeydi? Sizin belediye binasının olduğu yerdeydi. Ben öğrenciyken çok oradan üniversiteyi tamamla Adana'ya çok geldim. Ne oldu sonradan? Geldi belediye. Ne oldu? Şehir merkezi oldu. Burada yarın öyle bir şey olduğu zaman gel böyle bu köyü rahatsız. Onun için de biz
Başkanım, bizim köyümüz eskiden Abakal yok.
abaler olarak, arkadaşlar olarak karşıyız. Ama size de müteşekkir borcumuz var.
Bakkal yok. Niye yok? Gelişmediği için yok.
Teşekkür ederim.
Evet.
Nasıl gelişmedi?
Ya gelişirse abi, gel, gelişmeyen yer her zaman köy şey kalır.
Hocam teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için. Evet.
Gelişecek yer.
Başka var mı abi?